Galatasaray Milli Yıldız'ın peşinde. Ara transfer dönemi için çalışmalara başlayan Cimbom, milli futbolcu için yeniden harekete geçiyor. Galatasaray'ın başarılı isim için sekiz on milyon euroyu gözden çıkardığı belirtiliyor. Bu sezonda şampiyonluğu hedefleyen ve Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmek isteyen Sarı Kırmızılar ara transfer dönemi için düğmeye bastı. Ocak ayında hedef bölgelerden biri de orta saha. Sarı Kırmızılar bu mevki için yine aynı ismin peşinde. Hürriyet'in haberine göre Galatasaray, Salih Özcan için yeni bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Yeni sezon öncesi de Galatasaray'ın gündemine gelen Salih Özcan için sekiz on milyon euronun gözden çıkarıldığı haberin detayında yer aldı. yirmi beş yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe'nin de radarında olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'da Wilfried Zaha transferi resmen bitirdi. Şampiyonluğun en güçlü adayı Cimbom'da yeni gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz yaz sezonunda transfer ettiği taraftarların göz bebeği haline gelen Wilfried Zaha transferi resmen bitirdi. Galatasaray bu sezonda şampiyonluk kupasını kaldırmaya kararlı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılar devre arası transfer dönemi için hazırlıklarına devam ediyor. Yaz transfer döneminde kadroya katılan fil dişili yıldız oyuncu Wilfried Zaha takımın önemli isimlerinden biri haline geldi. Sarı Kırmızılar ara transfer döneminde El Nasır forması giyen Seko Fofana için adımlar atmaya hazırlanıyor. Bu transferin başrolünde ise Galatasaray'ın parlayan yıldızı Zaha var. Akşamda yer alan habere göre Wilfried Zaha, El Nasır'da forma giyen Seko Fofana'yı İstanbul'a davet etti. El Nasır'da mutsuz olduğu bilinen Fofana için Galatasaray'a olumlu referans verdi. Sarı Kırmızıların hücum hattını güçlendirmek istemesiyle birlikte Zaha, Fofana'nın transferinde köprü rolü üstleniyor. Seko Fofana bu sezon El Nasır formasıyla çıktı. on bir maçta bir gol kaydetti. Galatasaray'da yedi yüz elli milyon lira gelir sağlanacak. Geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan ve yeni sezona da iddialı giren Galatasaray'da forma satışları arttı. Cimbom iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda rekor gelir hedefi belirledi. Milliyet'in haberine göre şu ana dek üç yüz doksan iki bin forma satan Galatasaray'ın hedefi yedi yüz bin satış yapmak. Sarı Kırmızılar söz konusu rakamı tutturması halinde yedi yüz elli milyon liralık rekor geliri kasasına koyacak. Galatasaray storelarda son olarak satışa çıkarılan doksan sekiz bin yeni formanın büyük bir kısmının kısa sürede tükendiği aktarıldı. Galatasaray yeni duvarını buldu. Devre arası transfer dönemi için kolları sıvayan Cimbom tarihi bir transfere imza atıyor. Sacha Boey'in olası ayrılığına hazırlıklı olmak isteyen Sarı Kırmızılar yeni duvarını buldu. Dünya yıldızı Galatasaray'a imza atacak.
Geçtiğimiz sezonun şampiyonu olan ve bu sezonda şampiyonluğu hedefleyen Cimbom'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde büyük bir adım atarak kadrosunu güçlendirmeye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekip defans hattındaki olası bir boşluğu doldurmak ve güçlendirmek amacıyla tarihi bir transfere imza atmak istiyor. Sacha Boey'in muhtemel ayrılığına alternatif arayışlarını sürdüren Cimbom yeni bir duvar için kolları sıvadı. Akşamda yer alan habere göre Manchester United forması giyen Aaron Wan-Bissaka'nın sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Süper Lig'de bir Galatasaray yıldız oyuncu için devreye girdi. Manchester United'ın kapısını çalan Cimbom, Wan-Bissaka'yı düşük bir ücretle renklerine bağlamak istiyor. Ancak İngiliz kulübünün temsilcileri Sacha Boey'i bize satın, biz de Wan-Bissaka'nın opsiyonunu kullanmadan devre arasında size makul bir ücretle bu transferde yardımcı olalım teklifiyle geri döndü. Scout ekibinden Aslan'a yeni Drogba. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray'da scout ekibi yeni bir isim keşfetti. Genç futbolcu stiliyle yeni Drogba olarak anılıyor. İşte ayrıntılar. Sarı Kırmızılar Ocak ayında önemli hamleler yapmaya hazırlanıyor. Cimbom özellikle lige verilen arada transfer harekatını hızlandırmıştı. Yönetim teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda transfer istenen bölgeler için görüşmelere başladı. Galatasaraylı kurmaylar izleme komitesiyle de sürekli olarak iletişim halinde. Aslan'da ilk olarak scout ekiplerinin raporu Okan Buruk'un önüne geliyor. Teknik direktör Okan Buruk da önüne gelen futbolcuların maç kasetlerini izliyor. İzlenen futbolculara onay çıkması halinde yönetim transfer görüşmelerine start veriyor. Bu doğrultuda devre arası takımı güçlendirmek isteyen yönetim bir yandan da gelecek vadeden isimleri takıma kazandırmak istiyor. Galatasaray'ın Ocak ayı için transfer gündemine çok sürpriz bir yıldız geldi. Cimbom'un yeni Drogba'sını bulduğu iddia ediliyor. Sarı Kırmızılı takımın scout ekiplerinin İsveç ekibi Hammarby'nin U on yedi takımında forma giyen on altı yaşındaki İsveçli forveti Denis Asprilla Pons'u yakından takip ettiği öğrenildi. Takvimin haberine göre scout ekibinden gelecek rapora göre yönetim ve teknik heyetin transfere karar vereceği belirtiliyor. Cimbom'un orta saha transferine Didier Drogba da el attı. Galatasaray El Nasır forması terleten Seko Fofana'yı kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Kerem Demirbay ve Ndombele'den beklediği verimi alamayan Galatasaray bu bölge için Seko Fofana'yı düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk da bu transfere sıcak baktığını belirtti. yirmi sekiz yaşındaki fil dişili orta sahanın transferi için Galatasaray'ın eski futbolcularından Didier Drogba'nın da devrede olduğu kaydedildi. Drogba, Zaha transferinde olduğu gibi bu görüşmelerde de Fofana'ya İstanbul'u ve Galatasaray'ı anlattı. Sarı Kırmızılı kulübün hedeflerinden ve vizyonundan bahsetti. Didier Drogba'nın Wilfried Zaha ile ilgili demeçleri ise şu şekilde. Transfer sürecinde Zaha ile iki kez konuştuk. İkinci konuşmamızda ona Galatasaray'ın ne olduğunu, ne anlama geldiğini anlattım. Kulüp olarak, camia olarak, tarihi bir Avrupa kulübü olarak ne anlama geldiğini ifade ettim. O kendisine duyulan sevgiyi ve güveni hissettiğinde daha fazlasını kulübüne verebilecek biri şeklinde konuştu.
Galatasaray'dan Real Madrid'e Mauro Icardi cevabı. İtalya basını Real Madrid'in Icardi'ye bonservis bedeli olarak on beş milyon euroyu gözden çıkardığını yazdı. Sarı Kırmızılı yönetim takımın Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de hedeflerinde ilerlediği ortamda Mauro Icardi'nin satışına onay vermedi. Cimbom Icardi için yirmi beş milyon eurodan düşük teklifleri değerlendirmeye bile almayacak. Yöneticiler Icardi ile ilgili verilecek doğru veya yanlış kararın sezon sonunda yapılması planlanan seçime de sirayet edeceğini düşünüyor. Daha önce Gomis ve Falcao krizleri kongrelerde gündem konusu olmuştu. Galatasaray yönetimi Icardi'yi sadece sportif veya mali açıdan takımda tutmayı düşünmüyor. Taraftarın da takımla bütünleşmesini sağladığı için ayrılığa sıcak bakmıyor. Galatasaray Muslera'nın alternatifini buldu. Cimbom'da kaptan Fernando Muslera'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. otuz yedi yaşındaki Uruguaylı kaptanın boşluğunu doldurmaya en yakın isim Atalanta'nın yirmi dokuz yaşındaki Arjantinli file bekçisi Juan Musso. Fernando Muslera Ağustos iki bin on birde İtalya Serie A ekibi Lazio'dan Galatasaray'a altı milyon yedi yüz elli bin euro bonservis bedeliyle transfer olduğunda kimse bu kadarını beklemiyordu. Türk futbol tarihine en çok kupa kazanan yabancı olarak geçen Uruguaylı file bekçisi hala sarı kırmızılı kaleyi koruyor ve takım kaptanlığını yapıyor. Ancak otuz yedi yaşındaki Muslera'nın kontratı sezon sonunda bitiyor. Cimbom da kulübün Uruguaylı efsanesine veda etmeye hazırlanıyor. Kontratının yenilenmeme ihtimali olan Muslera'ya veda hazırlıklarına başlayan sarı kırmızılar boşluğunu dolduracak isim arayışlarını da sürdürüyor. Transferde bir adım öne çıkan kaleci ise Juan Musso. Atalanta'nın kalesini koruyan yirmi dokuz yaşındaki Arjantinli eldivenin en az beş altı yıl Galatasaray'ın bir numarası olması planlanıyor.